Emekliye TBMM'den müjde, 14.330 Türk Lirası ikramiye geçti. Emekli maaşı alanlara gece yarısı müjdesi geldi. Maaş aralığına göre verilecek ikramiye TBMM'de onaylandı. Emekli maaşı alan milyonlarca vatandaşa meclisten müjde geldi. Gece yarısı yapılan duyuruya göre emeklilere 14.330 TL'lik ek ödeme yapılacak. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi için kabul edilen yeni ek ödemenin detayları da bildirildi. Peki kimler ek ödeme alacak? Emekliye ek ödeme şartları neler? Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi son dakika ikramiye müjdesinin detayları haberimizde. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisi vatandaşlar geçtiğimiz günlerde yapılan ilave zamla birlikte adeta sevinçten havalara uçmuştu. Milyonlarca emeklinin maaşı değişti, %50'ye yakın bir artış yapıldı. Ayrıca en düşük emekli maaşına da yeni güncelleme yapılarak 10.000 TL'ye yükseltildi. Emekliler artık en az 10.000 Türk Lirası maaş alacak ancak sürpriz haberlerinde ardı arkası kesilmiyor. Emekli maaş aralığına göre verilecek ikramiye ödemesi mecliste onaylandı. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisinin yüzünü güldürecek son dakika haberi duyuruldu. Peki kimler ikramiye ödemesi alacak? Emekli ikramiye ödemesi şartları neler? Emekliye 14.330 Türk Lirası ikramiye onaylandı. Milyonlarca emekli için bankaların promosyon ödemeleri adeta ikramiye gibi oluyor. Sosyal Sigortalar Kurumu Bağkur memur emeklisi çok sayıda vatandaşa bankalar kapılarını açıyor ve ek kazanç elde etme imkanı sağlıyor. Emekli maaşlarına yapılan zamların ardından bankalar tarafından sağlanan ikramiye ödemeleri de ciddi düzeye yükseldi. Emeklilere adeta bir maaş gibi ikramiye alma fırsatına sahip oluyor. Tüm emeklilere verilen ikramiye ödemeleri Şubat ayı itibariyle 10.000 Türk Lirası ile 15.000 Türk Lirası arasında değişiyor. Hemen hemen tüm bankalar ikramiye konusunda yeni güncellemelerini duyurdu. Bankaların resmi internet sitelerini ziyaret ederek yeni promosyon ve ikramiye detaylarına ulaşabilirsiniz. Şubat ayı içinde tek sefere mahsus verilecek. Emekli maaşı alan vatandaşlara verilecek olan ikramiye ödemeleri Şubat ayı içinde hesaplara yatacak. Tek sefere mahsus yapılacak ikramiye ödemesi için tabii ki başvuru şartı da var. Ödeme almak isteyenler başvuru işlemlerini banka şubelerinden, mobil bankacılıktan ya da dijital bankacılık aracılığıyla yapabilecek. Ayrıca e-devlet üzerinden de maaş taşıma başvuruları tamamlanabiliyor. Emekli promosyon şartları bankadan bankaya değişiklik gösterebiliyor.
Ancak temel şart en az 3 yıllığına maaşınızı taşımak ve burada kalacağınız taahhüt etmek. Bu taahhüdü veren emekliler ek koşul aranmadan promosyon desteği alabiliyor. Bazı bankalar ek koşul karşılığında promosyon veriyor. Ancak verilen bu promosyonlar da yine ek ödeme olarak emekliliği hesabına yansıyor. Promosyon ödemelerden yararlanmak isteyenler en geç 29 Şubat tarihine kadar başvurusunu yapabilir.